Yeni bir videodan herkese tekrardan merhaba. Daha önce motivasyon mektubu ve CV ile ilgili paylaşmış olduğum bir videonun altına gelen bazı yorumlar ve bana özelden Instagram'dan bazı yorumlar üzerine bu videoyu çekiyorum. Nasıl başvuru yapabiliriz projelere ve ben bugün bununla ilgili birkaç farklı senaryo ile ilgili bilgi paylaşacağım size ve eğer o videoyu izlemediyseniz motivasyon mektubu ve CV ile ilgili daha detaylı bilgi alabilmek adına, daha verimli bir motivasyon mektubu ve CV oluşturabilmek adına o videoyu da izleyebilirsiniz. Proje ekranına gelecek olursak bizi direkt şöyle bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi haritada aktif olan projeleri görebiliyorsunuz. Yalnız burada önemli olan bir nokta, şurada bazı projelere başvuramıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir uyarı var ve biz bu projelere, proje detaylarına baktığımız zaman biz bu projelere başvuramıyoruz. Çünkü Türkiye bir proje ülkesi olmasına rağmen bazı projelerde gördüğünüz gibi Türkiye'ye yer verilmiyor. Dolayısıyla ben projelere başvurmadan önce öncelikle burada sayfayı şu an Türkçe'ye çevirdiğim için siz de görebilirsiniz. Yalnızca başvurabileceğim fırsatları göster ikonunu şu an pasif, şu an aktif ettiğim zaman ben bir Türkiye vatandaşı olarak hangi aktif projelere başvurabileceğimi şu an görebilirim. Bu projelere erişim yapabilirim. Gördüğünüz gibi burada Azerbaycan'da, Romanya'da, Finlandiya'da vesaire vesaire birçok farklı projeyi görebilirsiniz. Aktif olan projeleri görebilirsiniz. Burada dediğim gibi ben size oluşabilecek birkaç farklı senaryodan bahsetmek istiyorum. Bunlarla ilgili bilgileri paylaşacağım size. Öncelikle şurada örneğin Almanya'da Leipzig'te bir proje var. Direkt proje ekranını gördüğümüz zaman, açtığımız zaman direkt karşımıza büyük harflerle yazılmış bir uyarı geliyor. Siz eğer buraya gelip direkt projeye uygula, gördüğünüz gibi direkt buradan CV'nizi sayfanı daha önce yüklediniz profil oluştururken, buradan göndere tıkladığınız zaman tamam, site üzerinden bir başvuru yapmış oluyorsunuz ama buradaki formu sizden istiyorlar. Başvuruları sadece formumuz aracılığıyla kabul ediyoruz. Eğer formu doldurmazsanız siz eksik bir başvuruyu sağlamış oluyorsunuz. Profiliniz ne kadar uygun olursa bile burada site üzerinden yapmış olduğunuz başvurunuz geçersiz olacak. Dolayısıyla böyle bir projeyle karşılaştığınız zaman direkt şuradan linki alıyorsunuz. Şöyle Google'dan açıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bir anket var. Anketle ilgili size bazı bilgiler verilmiş. Daha sonra buradan sizden bilgiler isteniliyor. Bu formu takip ederek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Elbette buradan da başvurunuzu sağlayın. Her proje için bunu söylüyorum. Ama bu şekilde oluşabilecek farklı senaryoları göz önünde bulundurmayı unutmayın. Aksi takdirde eksik bir başvurunuz oluyor. Bu oluşabilecek birinci senaryo. İkinci senaryoda yine Avusturya'da bir projemiz var ve burada da gördüğünüz gibi site üzerinden başvurular dikkate alınmayacak diyor. Yani siz buradan başvurunuzu yapsanız bile şuradan sizden bir 500 karakterli bir motivasyon mektubu isteniliyor.
Ama kesinlikle bu dikkate alınmayacak. Burada yapmanız gereken size verilen siteye şöyle yine kopyalayıp şuradan projenin ev sahibi kuruluşun ana sayfasına gidiyoruz ve buradan başvuruyu takip ederek şu siteden, eğer İngilizce yeterli düzeyde bir İngilizceniz yoksa yine siteyi buradan çeviri yapıp şöyle buradan gerekli adımları takip ederek başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Bu da oluşabilecek farklı bir senaryo. Romanya'da bir projemiz var şu an. Projenin detayını, projenin tanımını, katılımcı profilini, neden dikkatlice okumanız gerektiğini bu sebepten dolayı söylüyorum. Çünkü hangi projede ne tür bir katılımcı profili isteniliyor veya sizden ne talep ediliyor veya size proje süresince neler sağlanacak, bununla ilgili detaylı bilgilere erişim yapabilmek için, gerekli bilgilendirmeleri alabilmek için kesinlikle her proje için detayları okumanız önemli. Romanya'daki projede de gördüğünüz gibi burada ne kadar cep harçlığı, ne kadar yemek parası verileceği vesaire, bunlarla ilgili nelerin karşılanabileceği ile ilgili bilgileri sunuyorlar. Veya örneğin katılımcı profiline geldiğimiz zaman buradan sizden temel düzeyde bir İngilizce isteniliyor ama zorunlu değil. Evet, temel düzeyde bir İngilizceniz varsa bu sizin için faydalı, bu sizin için avantaj. Sizi diğer adaylardan ayıran bir avantaj ancak zorunlu değil. Bu da karşımıza çıkabilecek farklı bir senaryo. Yine uygula dediğimiz zaman buradan sadece göndermeniz yeterli. Romanya için örneğin bunu yapmanız kafi. Ve başka bir projeye bakacak olursak, lütfen başvuruda bulunmak için burada bulunan başvuru formunu doldurmanız gerektiğini unutmayın. Yani Finlandiya'daki şu proje bize diyor ki hem proje üzerinden başvurun hem de formu doldurun. Yani her iki kanaldan da sizden başvuru yapmanızı istiyorlar. Gerekli değerlendirmeleri veya gerekli elemeleri bu iki başvuruyu değerlendirerek yapacaklar. Bu da yine farklı bir senaryo. Ve İspanya'da bir projeye gelecek olursak, ben projenin detaylarını okuduğum zaman, katılımcı profilini okuduğum zaman 2 yıl önceki İspanya'dan red aldığım projeye benziyor. Yer aynı yer değil ve ev sahibi kuruluş da aynı ev sahibi kuruluş değil ama projenin detayı aşağı yukarı aynı ve ben de bu sebepten dolayı red almıştım. Hangi sebepten dolayı şöyle okuyacak olursak, temel İngilizce gerekli. Bunun yanı sıra yerel halk ve çocuklarla bağlantı kurmak için temel İspanyolca şiddetle tavsiye edilir. Ya ben buna benzer bir projede İspanyolca, temel düzeyde bir İspanyolca olmadığı için, bilgim olmadığı için red almıştım. Daha önceki videodan da bahsettiğim gibi ve gördüğünüz gibi bazı projeler İngilizce dahi istemezken bazı projeler de İngilizcenin yanı sıra kendi ana dillerini de istiyorlar. Bu da yine bazı kilit noktalardan biri. Çünkü katılımcı profiline %100 uyabilirsiniz. Yani bu projeye baktığınız zaman kesinlikle kendinizden bir şeyler burada görebilirsiniz. %100 faydalı olabileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama kilit noktalar elenmemize sebep oluyor. Dolayısıyla çok başvuru yapmaktan hiçbir sakınca yok. Bütün Başvurabileceğiniz, kendinizle ilgili kendinizi verimli hissedebileceğiniz her projeye başvurmanız faydalı. Çünkü nerede, ne zaman, ne olacağını hiç bilemezsiniz. Örneğin şurada dijital medya, sosyal medya gönderileri oluşturma, video prodüksiyonu vesaire. Yani bu tamamıyla beni kapsayan, benim %100 faydalı olabileceğimi düşündüğüm bir alan ama İspanyolca bilgisi elenmeme sebep oluyor. Bu yüzden hani çok başvuru yapacaksınız, çok eleme olacak, çok red alacaksınız ama illaki size uyan, size hitap eden bir projeyi muhakkak bulacaksınız. Devam edecek olursak yine İspanya'da bir proje. Buraya da şöyle bakarsak bu projenin açıklamasına bakarken tek bir şart var demiştik. 18-30 yaş arası ama mesela burada gördüğünüz gibi tercihen 20-30 yaş arasındaki gençler diyor. Dolayısıyla bazı projelerde ev sahibi kuruluş bazı şartları kendi ihtiyaçları doğrultusunda değiştirebilir. Bu da yine dikkat etmemiz gereken noktalardan biri. Ve burada da örneğin akıcı İngilizce. Hani İspanya'da iki projeye baktık ard arda. Birinde temel İngilizce istenilirken burada ise akıcı İngilizce isteniliyor. Bu da yine projeden projeye farklılık gösteren noktalardan biri. Yine uygula dediğimiz zaman burada bizden bir 500 karakterli bir motivasyon mektubu isteniliyor. Bunda da yapmanız gereken açıklamayı okuyup hani tanım, nasıl bir proje bu ve nasıl bir katılımcı profili isteniliyor. Bunları bir harmanlayıp tamam projeyi inceleyip algılayıp ona göre başvuru yapmak, ona göre bir motivasyon yazısı oluşturmak. Hatta tavsiye edebileceğim noktalardan biri projenin yani ev sahibi kuruluşun ana sayfasına giderek muhakkak erişim yapabilirsiniz. Hani Google'da bunu yazdığınız zaman, hatta şöyle direkt çevirmeyelim. Örneğin şunu yazdığımız zaman gördüğünüz gibi direkt projenin ana sayfasına, yani ev sahibi kuruluşun ana sayfasına erişim yapabilirsiniz. Burada varsa sosyal medya hesaplarını takip ederek daha önceki gönüllülerle neler yapılmış, siz farklı olarak ne yapabilirsiniz, ne katabilirsiniz. Bu şekilde sosyal medya hesaplarını, web sitelerini takip ederek yeni bir fikirle, özgün bir fikirle gidip bu şekilde ev sahibi kuruluşu da etkileyebilirsiniz. Bu oluşabilecek farklı senaryolarda site üzerinden göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Aşağı yukarı başvuru esnasında karşınıza bu tarz noktalar çıkıyor. Başvuru yapmadan önce dediğim gibi şu ikonu aktif etmeyi unutmayın. Çünkü gördüğünüz gibi sadece Avrupa kıtasında şu bölgede 902 tane proje varken maalesef biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sadece 65 projeye başvuru yapabiliyoruz. Site üzerinden size bunu tavsiye edebilirim. Bir de yine videonun açıklama kısmında belirteceğim. Gençlik Çalışmaları Ağı, daha önceki videodan da bahsettiğim gibi, örneğin şurada yine İspanya'da Polonya'da uzun dönem projeler var veya şurada Polonya'da yine kısa dönem bir proje var. Bu siteden de yine takip ederek başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu siteye kaydolmadan önce sizden zaten bazı bilgiler isteniliyor. Nerede yaşadığınız, ne tür bir pasaporta sahip olduğunuz, yaşınız vesaire. Bu tarz bilgileri doldurarak bu siteye kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra da şurada yine başvur seçeneği var. Başvur seçeneğinde projenin detaylarını burada görebilirsiniz ve buradan yine gerekli bilgileri doldurarak başvurunuzu sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu siteyi takip etmeniz de önemli. Kaydolması çok basit. Sadece birkaç bilgi isteniliyor sizden. Daha sonra aktivasyon koduyla rahat bir şekilde kaydolabilirsiniz ve iki farklı siteden 3 veya 3-4 farklı siteden de eş zamanlı olarak aktif projeleri takip edebilirsiniz. Başvuru yaparken benim sıklıkla karşılaştığım veya bazı durumlarda dikkate alınmayan unsurların bunların olduğunu düşünerek böyle bir video çekmek istedim. Faydalı olabileceğini düşündüğümden dolayı. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bununla ilgili de video çekeceğim. Elimden geldiğince bilgilendirme yapacağım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.